Ve Umut Bey'den size evlilik yıl dönümü hediyesi.
Çiçek mi göndermiş?
Evet.
Güzel gelinim, başarılar dilerim. Aa, bu e, anneanneden.
Ha, anneanne yollamış. Allah be! Ya Umut! Bizi ne yaptın ya? Rende geldi. İşte bu.
Yanıyor.
Bıktım şu mangal işinden. Bıktım ya.
Ya neden ya?
Yetişmiyor. En büyük silahım.
Mangal oldu. Annenin yemekleri mi benim yemeklerim mi?
Ha, annemin yemekleri.
Ay, ay, tamam.
Aa, yüzüne kapattı.
Bu ne ya? Koca koca tavuklar ağzıma sığmıyor. Oluşum yerine tavuk büyüyecek içimde.
Bir de lezzetsiz, tuzsuz, köfteler kurumuş. Dereotu ne alaka şimdi bunun üzerinde?
Bu fırına atılsaydı da pişmezdi kabak.
Pişerdi.
Kabak yani taş gibi.
Dişe gelmesi gerekiyor diyorsun da arkadaşım dişi kırması gerekmiyor.
Tamam arkadaşım, çok biliyorsan o zaman beş dakika önce atsaydın.
Siz komşu olduğunuzu hatırlıyor musunuz?
Oo, afiyet olsun size de.
Bitince haber ver, takviye yapacağız.